Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, Eskişehir'in Çifteler ilçesinde Türk Dünyası Kültür Evi'nde mahalle muhtarları ve sivil toplum kuruluşlarının temsilcilerinin katılımıyla düzenlenen toplantıya katıldı. Buradaki konuşmasında 28 Mayıs'ta yapılacak seçime değinen Dönmez, Türkiye düşmanlarının Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı devirebilir miyiz düşüncesiyle bir araya geldiğini belirtti.
Tüm dünyanın gözü bu seçimlerde. Niçin bu seçimlerde? Acaba Recep Tayyip Erdoğan'ı devirebilir miyiz, gönderebilir miyiz diye emperyalist güçler, terör ilişkili örgütler, Türkiye düşmanı kim varsa hepsi bir araya geldi. Geçmişte malum muhalefet partileri tek tek bu işi denedi, yapamadı. Sonra ikisini üçünü bir araya getirdiler, gene yapamadılar, başaramadılar. En son seçimde dediler ki bu iş böyle olmayacak. Erdoğan karşıtı kim varsa sağdan, soldan fark etmez, hepsini bir araya getirelim. Belki o zaman devirebiliriz. Ama o da tutmadı. Bay Kemal masadan kalkan ortağını geri çağırdı. Tekrar masaya oturttu.
Erdoğan'ın vatandaşın gönlünde özel bir yerinin bulunduğunu aktaran Dönmez, Erdoğan ve partisinin seçim başarılarına dikkat çekti.
Ama vatandaşımızın tabii gönlünde, yüreğinde, aklında özel bir yeri var Cumhurbaşkanımız. Çünkü Cumhurbaşkanımız içimizden birisi. O hem efendim gençlerimize hitap ediyor, hem yaşlılarımıza, köylümüze, çiftçimize, sanayicimize. Herkes kendisinde, onun şahsında bir yansımasını buluyor, görüyor ve ondan dolayı da olağanüstü bir teveccüh var. <clears throat> Sadece Türkiye siyasi tarihinde değil, dünya siyaset tarihinde de adı anılacak, yazılacak, üzerinde belki tezler yapılacak, araştırmalar yapılacak bir liderimiz var. Çünkü arka arkaya işte bu 4 genel seçim, 5. Genel seçime giriyoruz. Tabii birçok arada başka seçimler var, referandumlar var, belediye seçimleri var. Bunların hepsinden birinci çıktı. Son seçimde de hem Cumhur İttifakı olarak çoğunlukla artık meclisteyiz. Ve diyoruz ki güçlü meclise güçlü başkan yakışır diyoruz. Ve bu seçimde Sayın Cumhurbaşkanımıza öyle bir destek verelim ki hem Eskişehir'imiz kazansın hem de Türkiye'miz kazansın inşallah.